Merhabalar arkadaşlar. Tekrar merhabalar. <clears throat> Gitmemiz gerekiyor. Az bir şey çalıştım. Onu da göstereceğim ve gün sonu onu da göstereceğim. Gün sonu demeyelim de mecburiyetten gidiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Bir sürü malzeme var. Ben hepsini nasıl toplayacağım bunu? Şu taşı görüyor musunuz mu? İşte bu taşa iyi bakın. Bunun olduğu yerde altın oluyor. Çay keyfim yarım kaldı arkadaşlar. Çay bile içemeden gideceğim mecburen. Malzeme var, çok malzeme var. Krizopras zannettim de serpantinmiş. Sadece şeffaf hal almış. Böyle şeffaf olan serpantinleri de krizoprasa benzetiyorlar arkadaşlar. Orada yanılıyorlar maalesef. İşte bakın. Bildiğin serpantin kardeşim. Ha, krizopras oluşumu var mı içinde? Şuralardan şüpheliyim. Şuralardan, sert yerden. Ama yüzeysel olarak baktığımda serpantin. Arka tarafı da serpantin. Şunu da göstermişim değil mi size? Bakın fosil. Muhtemelen yılan fosili. Muhtemelen yılan yani bu arkadaşlar. Eskilerden kalma. Şu çayımı yudumlayayım da şu altını göstereyim size. Ne kadar bulmuşum onu da göstereyim. Ondan sonra toparlanayım. Gitme vakti. Yapacak bir şey yok. Şöyle katman katman taşları görüyor musunuz? Kayaları bakın. Bunlar şunun gibi. İşte böyle kayalar o toprakların verimli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Çaydanlığıma da bakıp şey yapmayın ha. Zavallı çaydanlığım yıllardır benimle beraber. İşimi görüyor arkadaşlar. Önemli olan işinin görülmesi. Yani her şeyin dört dörtlük olacak diye değil. Hamallık yapmayacağım. Sıradan eşyalarla kaybettiğin zaman canın yanmayacak.
Şu altının yanına geçeyim hele ben. Çay keyfimiz de yarım kaldı ya. İçemeden gideceğiz. Ne yapalım? Sanki dağdan aşağıya su akıyor. Öyle bir ses duyuyorum. Neyse. Şu işimizi görek biz. Siz de bekletmeyin fazla. Arkadaşlar o kadar izleniyorum. Yani şöyle izleniyorum demeyeyim de. 3500'e yakın abonem var. Fazlasına da gerek yok zaten de. Fazla şeyde gözüm yok benim. Yalnız söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Şurada taş anasını satayım. Ne işim var orada? Bildiğin taş. Merak ettiğim şu. Ya arkadaş gösteriyoruz. Emek ediyorum. Tamam beğenirsin beğenmezsin o senin bileceğin iş ama ya yine de şöyle izlenme sayısına bakıyorum. Atıyorum 500 kişi mi? Yani 500 kişi mi izledi? Ya bunun en az 100 kişi, yani 100 kişi bu videoyu beğenemiyor mu? Merak ediyorum ya. Bakın yani binlerce beğeni istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Merak ettiğim şu. Yani o kadar bilmiyorum ama yaklaşık 2 yılı geçti. Emek veriyorum. Yani beğeniler biraz az gibi geliyor bana. Bazı videolarda 200, 300 beğeni var. Tamam doğru. Ama yani böyle hakikaten kaliteli, kaliteli malzeme olan videolarda beğenileri çok az görüyorum. İnsanlar herhalde beğenmeye de çekiniyorlar artık. Param gider diye korkuyordur belki. Halbuki onda paran gitmiyor. Sadece bana destek olmuş oluyor. Yorum atarlarsa da güzel olur tabii. Ne kadar yorum beğeni olursa videomda o kadar öne çıkar. Yani amacımız iyi insanlara ulaşabilmek. Biraz da kendi yaptığım işten bir kazanç elde edebilmek. Bu altın işinden. İnanın bana YouTube'dan öyle umulduğu gibi ben kazanmıyorum. Benim abonem kaç tane ya? Nedir ki yani arkadaşlar?
Ben fenomenler gibi değilim ki milyonları götüreyim. 100 binler, 200 binler. Adamlar dünyayı götürdü be. Ama hata bizim. Hata onların değil. Hata bizim arkadaşlar. Onları zengin yapan yine biziz. Kötü yorum dahi atmış olsan o adam ondan kar ediyor. Neden? Yorum var çünkü. Şunun ağzını kapatayım beyler tekrar. Fena da sayılmaz. Bakın arkadaşlar, yani ben hiç bulamadığım ya şeyler oldu ya. Benim bulamadığım o ne günlerim oldu biliyor musunuz mu? Ne aylarım oldu bulamadığım. Yani ne diyeyim, yeter kardeşim. Hiçbir zaman fazla malda gözüm olmadı benim. O yüzden ne zenginim ne fakir. Orta sınıf, orta direkt devam ediyorum arkadaşlar. Burada bence 1 gram var. Bence var. 1 gram rahat var burada arkadaşlar. İnce ama yani 1 gram ben var diyorum. Kafadan var diyorum bir defa. Diğer altıncı ustalarımız gibi olmasak da yani buluyorum arkadaşlar. Kısmet kısmet. Yoksa kısmet neylesin İsmet. Defineci İsmet abim vardı bir tane. Güzel adam, her zaman muhabbet ederdik. Yalnız bir de altıncı İsmet var herhalde. Arkadaşlar onunla karıştırmayalım yani. O kişiyi demiyorum ha, aman ha. İsmet diye biri vardı herhalde altıncı. Ben bilerek duymuştum. Aman ha. Oraya bir şey söylediğim yok. Ben öylesine dedim yani. Yoksa kısmet neylesin İsmet diye. Öylesine dedim. Yanlış anlamaya gelmeyelim de. Olur ya, insanlar her şeyi yanlış anlıyor bu aralar. Beyaz diyoruz. Niye beyaz dedim. Siyah diyoruz. Niye siyah dedim. Ne diyek bilmiyorum ki. Alabula diyorum ben de artık. Dostlarım gitmek zorundayız. Maalesef. Saat şu an 3.30 civarı falan. Yani biraz daha çalışabilirdim. Ama ne yapayım? Size bir şey daha göstereyim de. Kuvarzları görüyor musunuz? Kum taşı zannettim de kum taşı değil.
Of ayağım. Her yer eşya dolu. Nasıl edeceğim şimdi ben? Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Gelecek çalışmamızda görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla, selametle arkadaşlar.